Günay Bey, bildiğiniz gibi Atatürk Caddesi'nde heykelin arkasında Mollaarap, teleferik dolmuşlarının kalktığı bir durak var. Bir süredir teleferik dolmuşlarının azaldığını gözlemlemekteyim. Öğrendiğime göre teleferik dolmuşlarının bir kısmı taksiye dönüştürülmüş. 30 civarında olan araç sayısı 15 civarında şu an. Bu da haliyle durakta uzun kuyruklara sebep oluyor. Daha önce sabah ve akşam saatlerinde olan yoğunluk şimdi gün boyunca yaşanmaya başlamış durumda. Durum böyle olunca da vatandaşlar sıkıntı yaşamaya başlamış. İhtiyaç artarken dolmuş sayısının azalmasını anlamak mümkün değil. Umarım yetkililer bu ihtiyacı dikkate alarak soruna çözüm üretirler. Bir okur. Tam da kavşağa dönüşte yolcu mu alınır? Her gün Profesör Tezok Caddesi'nden otobüsle geçiyorum. Tam İhtisas Kavşağı'ndan dönüşte minibüslerin yolcu indirmeleri yüzünden otobüs şoförlerinin trafikte zor durumda kaldığını gözlemliyorum. Tam da dönüş kavşağında yolcu beklemek, almak veya indirmek trafiği zor durumda bırakıyor. Minibüsçüler odasından ricam, lütfen sürücülerinizi uyarın. Hem Ankara yolundan Profesör Tezok Caddesi'ne dönüşte hem de Profesör Tezok Caddesi'ne dönüşteki kavşaklarda duraklama, yolcu alıp indirme yapmasınlar. Umuyorum ki, Minibüsçüler Odası bu önerimi dikkate alır ve minibüs sürücülerini uyarırlar. Bir okur.